I wrote a note for Sunday, symptoms like how I forget. Then washed my pants on Monday, forgot I had it there in the park.
Günaydın. Bugün günüm Melike ile başladı. Çok güzel. Şimdi az sonra gireceğim dersle alakalı sıfır, sıfır şey yapma. Elimde sıfır var. Hiç bu kadar bu kadar sıfır da olmamıştım.
Ya ben ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Duru eğer ben sıfır bilgim var diyorsa ben onun her zaman yüzde yetmiş bildiğini düşünüyorum.
Yok kanka vallahi. Dur şunu alayım üstünden. Ya keşke, keşke öyle olsa.
Umarım öyledir.
Sınıf bomboş. Nasıl ya? Ve Allah'ım inşallah çizimlerim buradadır. Yani çizimlerimin nerede olduğuna dair fikrim yok ve tek elimdeki şey de çizimlerim.
Her şeyim.
Yani şuradan artık ne anlatabilirsem hocaya.
Ay buradan tek anladığım şey ne biliyor musun? Kapıların ne yöne açıldı?
Bir de işte odalar var falan. Ben de o kadarını biliyorum, merak etme. Ben yine lazer kesim alıyorum. Ama neyse ki bu seferki oldukça basit. Az önce hocamdan kritik aldım ve fikirlerimiz uyuştu. O yüzden mutlu oldum. Maketi hızlıca başlayıp hızlıca bitirebileceğime inanıyorum. Çünkü her şey şu an kafamda çok net. Buna sevindim. Perşembe günü maketimi gösterip bir sonraki pazartesi yani jüri gününe de olabildiğince bitirmek istiyorum. Yine final jürisi, yine bir ara jüri ama e, bu sefer yüzdeliği daha fazla. Olabildiğince iyi yaparsam finalde daha rahat etmemi sağlar. Bu hafta yine benim için yoğun olacak ama olsun. Bugün Harry Potter orkestrası var. O yüzden enerjiyim. Yapabilirim. Şimdi saat oldu beş. Ben bu saate kadar ne yaptım? Gelin göstereyim. Şimdi ben yandal maketimi arkadaşımla yapacaktım. Fakat onun bir acil işi çıktığından tek başıma yapmam gerekti. Ve tek başıma yaptığım maket de çok iç açıcı olmadı. <laughs> Çok kötü oldu. O kadar kötüydü ki diğer arkadaşlar bana acıdı ve yardıma geldi. Şu anda buradalar. <laughs> Ay çok çirkin. Ben bunu koymasam mı ya? Koymayayım bence.
Koy koy. Gerçekçi bir YouTube. Ama işte gerçekçi olsun.
Ya, gerçekçi bir...
Kurgu yap.
Yargılamıyorsunuz. Şöyle, bu bir silikon kalıp olacaktı ama orada güzel olacaktı ama benim alttaki parçam silikon yüksek... Silikon, silikon... <laughs> Türkçesi ne bunun?
Silikon.
Yok, silikon...
Yükselmek.
Yükselmek. Yükselme nasıl cümle?
Up. Şey, içindeki malzemeler yukarı taşıyor.
Türkçesi ne diyorum? Diyor ki up.
Up. Dur.
İçinde kalıbım var ve o yukarı yükselip durduğu için çubuklarla...
Sosyal medya Senin takipçiler.
Ha, ama bakın bir konuşmaya çalışıyorum. <laughs> Zaten konuşmam çok zor şu an.
Dur dur.
İçindeki hacim yükseldiği için çubuklarla onu indirmeye çalıştım.
Ben normal bir insanım. Hadi.
Tık tık.
Tık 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 yapamadım.
Ve böyle iğrenç bir şey çıktı. Asıl şimdi size doğrusunu <laughs> göstereceğim.
Doğrusunu.
Doğrusuyla uzaktan yakından alakası yok ya.
Ba bayağı benziyor. Çok benziyor ya.
Aa bir dakika, şu an tam arkadaşlarım çıkartıyor. Harika. Şimdi arkadaşlarım içindeki kalıbı çıkarmaya çalışıyorlar. Yarın büyük ihtimal ben de aynı şekilde acı çekeceğim.
Aynı şekilde çıkarıyor.
Arkadaşım cumartesi günü çoktan bunu yapıp bitirmiş. Şu anda kalıbı çıkartıyor. Ben ise daha yeni üstüne sıvısını döktüm. Yarın dokuz dersine yetişmesi lazım.
Ay kanka burada nasıl tutuyorsun bu arada telefonunu? Ben çok korkarım düşecek diye.
Artık alıştım kanka.
Ya biri çarpar ve düşerse? Biraz şu tarafa gel.
Ya niye böyle dedin ya? Şimdi ben böyle düşüneceğim.
Bir şey söyleyeyim, ben çok korkarım. Böyle sımsıkı tutuyorum ben burada yürürken. Bu panik çok fena bir şey arkadaşlar.
Böyle. Doğru.
Mesela kulaklıklarımı falan da böyle tutarak geçiyorum falan ben.
Gerçekten mi?
Evet şakasız. Düşünsene düştüğünü yani hani.
Aa. O sırada ben gözüm kapalı yürüyorum ve çok uykum olduğundan.
Kanka şaka mısın? O tarafa doğru gidiyorsun. <laughs> Manyak mısın?
<laughs> Ne kadar güzel görünüyor.
Umarım göz senin kazanacağına dair bir şey.
Hayır hayır değil. Şu ne ya? Bu nedir?
Aa bu ne ya?
Böyle bir karmaşıklık var sanki orada, anlamadım.
Aa.
Evet ya, bu gemi, geminin bir parçası. Gem, gemiyle birleşik.
And then the second question, questions I have, are there any Gryffindors? Or maybe Hufflepuffs? Ravenclaws? Slytherins. So enjoy this evening, the second year of Harry at Hogwarts. İyi eğlenceler.
Bir de.
Kanka tamam bu, bu Allah. Orayı dolduracağız silikonla o zaman.
Evet evet. Bir şey olmaz. Gayet iyi. Yani biz eğer seramik dersi alsaydık burada mı ders görüyor olacaktık? Beğendim ya, güzelmiş, tatlıymış. Çok mu ağır? Hadi. <laughs> Şakacı. Yani şakasız iyi kötü kalıbımız çıktı, inanamıyorum yani. O kalıbın çalışacak olmasına inanamıyorum. Çünkü bir şey dedik. Bu kalıp toplam on puan. İşte bir alsak tamam falan diyoruz ve bence elli, ellimiz var ya. Çıtırdan bir elli puanımız var bence. Niye gitmiyor bu?
Bekle bekle.
Ya bu bir şey etmeyecek.
Ben yine kırtasiyeye lazer kesim almaya geldim. Yani tüm paramı lazer kesime yatırıyor olabilirim. Bir insan haftada on beş defa lazer kesim alır mı ya? Dün üç defa almışım. Şimdi bir kez daha alacağım. Ve hepsi farklı dersler için bu arada. Hani hiçbiri tek bir ders için değil. Biri son videoya şey yazmış. Aylık ne kadar harcıyorsun? Yani okula. Ben hesaplayamadım yani. Gerçekten o kadar değişiyor ki. Çünkü sürekli bir şeyleri yenilemen gerekiyor. Sürekli bir şeyler ekleme yapman gerekiyor. Örneğin şu anda proje dersimin e, maketi için bir lazer kesimi alacağım. Zaten proje dersi demek yani proje. Yani üç dört ay boyunca, bir dönem boyunca o proje üstünde çalışıyorsun ve her kritikte zaten bir şeyler değişiyor. Bir şeyler ekleniyor. Bir şeyler çıkıyor.
Vlogda mıyız?
Evet, vlog değil.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Enerjiyim. İki video öncesinde. Bunu koyabiliyor musun?
Aa, evet evet koyarım.
Uykusuzluğumun halini. Bugün enerjik bir gündeyiz. Pazartesi jürimiz var. Hiçbir şeyimiz hazır değil.
Evet, hazır değil.
Ama bu üzgün olmamızı gerektirecek bir şey değil.
Evet.
Ne demişler? Son iki gün bir aya eşittir.
Aynen öyle.
Çok iyi olacağız bu hafta. Ben jüriden doksan beş alacağım.
Evet, ben de inanıyorum.
Bütün açıklandığında da. Bunu ne zaman paylaşacaksın?
Bunu bu hafta sonu jüriden ön, önce paylaşırım.
Jüriden sonra paylaşacaksın bunu.
Ama bir sonraki videoda paylaşırım. Hatta bir önceki video çalıştığım tarihten tam puan aldım.
Tamam.
Bir önceki yapım maketinden de doksan iki aldım.
Şaka yapıyorsun. Tam, tam puanı nereden aldın?
Evet. E H S T'den.
Şaka yapıyorsun.
Kanka biz çok iyi çalışmıştık ama grupça.
Alkışa.
O yüzden otuz aldım.
otuz aldın mı? Helal olsun arkadaşlar.
İnşallah arkadaşım.
Ben de Gümüşhane yirmi dokuz aldım.
Kanka sen de amma düşük almışsın ya. Tam puandan bir tık eksik.
Kimse beni ellemiyor. Spotify
Hayatta açmam.
Paylaş.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda en utandığım Spotify'ım oldu.
Kim olduğunu takipçilerime söylemeyecek misin?
Söyle.
İlkinin kim olduğunu.
<laughs>
Ama kontrol edeceğim, yalan söylüyorsan yorumlara yazarım. Söyle.
Kanka ben sana göstereyim ama kimse görmesin.
Söyle.
İlk kişi kim biliyor musun?
Kim?
Manifest. İkincim Dua Lipa. Anlaşılabilir. Biraz N P C.
Hı hı.
Üçüncü, dur neydi? Inna. Ay, Inna. Dört, The Weeknd.
Ne alakası aslında manifestin alakası var.
<laughs> İlk sırada Manifest olması bana da bir şok oldu.
Benim hazır mısın?
Hı hı.
Birinci Blok üç kanka.
O kim ya?
Rapçi var ya, Blok üç.
Ha tamam, anladım.
İkinci alaka seviyesi patlatıyor. Selena Gomez.
<laughs> Tamam, anlıyorum.
Benim en sevdiğim şarkıcıdır.
Evet, bir de olmaması şaşırttı.
Üçüncü Hadi iki dört iki.
<laughs> Bu ne kanka?
Dördüncü. The Weeknd.
Tamam. Çok okey.
Beşinci de Yalın Kan.
Ben anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum.
Abi dinlemediğim, bilmediğim şarkılar çıkmış ikincide mesela. Yine Sen diye bir şarkı var. Ben onu hiç dinlememişim hayatımda.
Ama bence birazcık ya Spotify'ın şeyi tam doğru gelmiyor bana. Örneğin bence bu yıl en çok dinlediğim şarkı Martin Garrix'in bir tane şarkısıydı. Ama hiç çıkmadı yani. on defa dinlediğim şarkı bile çıktı, o çıkmadı.
So this was a reinforced one. A's, B's and, and letters and so.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bugün dört Aralık, doğum günüme on gün kaldı.
Geri sayımdayım.
Şu şeyi atlatalım, jüriyi müriyi.
Şimdi bu vlogda hep bensiz çekildi.
Ya ne alakası var? İlk vlogumda sen var.
Yani yazıklar olsun. Otur. Pabucum dama atılıyor. İlk vlogda ben vardım ama Sümeyye benim yerime geçmeye çalışıyor.
Hayır.
Ben her vlogda ben vardım abi.
Arkadaşlar bu oyunlara gelmeyin.
Her vlogda varım.
Bu oyunlara gelmeyin. Bu kız P R çalışması tamam.
Kıskanıyorlar.
<laughs> Şimdi bir de şöyle bir insanımız var. Bu bir bölü elli. Şimdi ben ne yaptım? Bunun kafasından bir çubuk sapladım. Peki neden diye soracaksınız.
Makette gezdirmek için.
Çok tatlı oluyor.
Makette gezdirmek bu şekilde böyle pıt pıt sekmesi için, böyle daha kolay olduğu için tüm arkadaşlarıma bunu yapıyorum.
Evet.
Duruşma yapmadım.
Bir insan alalım.
İnsan, insan teminatı bana yaparsın.
Tamam.
Ben sana çubuğu böyle geçiririm.
Tamam, kabuldür.
Çünkü buradan takipçilerine de çubuklu insan hediye ederim.
<laughs>
Böyle yapalım mı kanka? Niye böyle bir şey yaptın?
Tek başıma oturuyor kadar.
Bayağı iyi.
Ben beyti döner çok.
Hepsini birleştirmem ve merdivenleri yapmaya başlamam lazım.
Şimdi bugünü de sayma.
Kanka ne diyorsun?
Dersten çıkınca sen ne yapacaksın?
Direkt okula gideceğim. Akşam sur içerisinde tarihi yarımada.
Sümeyye. Çizimlerimizi yaptık. Teslimimizi de yaptık. Şimdi nereye gittiğimiz hakkında bir bilgimiz var mı?
Galiba tekrar bir şey çizeceğiz ama dışarıda.
İnşallah çizmeyiz.
Duru'nun vlogu.
Evet.
Vlogu.
<laughs> Vlogu.
City with this in-between scale of uh,
Günaydın. Lazer kesim çizdim. O işim bayağı kolaylaştıracak. Hızlı hızlı yapıştırarak gidersem bugün çok geçe kalmadan bitirip çıkarım diye düşünüyorum. Ayrıca niye saçlarım koyuna benziyor?
Saat şu an on bir. on ikiye kadar durmayı planlıyorum. Daha sonrasında çıkacağım. Arkadaşlarım şimdi çıktı. Bunu bitirmek istiyorum. Çünkü yarın tekrardan buraya gelmek istemiyorum. Bitirip eve götürüp bunun çizimini yapmak istiyorum. Ama çok yoruldum yani ben resmen saatlerdir şu sandalyenin üzerinde şu pozisyonda çalışıyorum. Artık sırtım kopuyor yani. Bir de uyumak istiyorum. Ben iki gündür ilk defa, yani ilk defa demeyeyim de yani belki bir yıl sonra falan ilk defa böyle kafam gitti sürekli uykudan. Artık uyuyayım. Bir hata yaptığımı fark ettim ve bu hata her şeye mal olabilecek bir hata oldu. Ya hayır ya. Maketi kestim. Düzeltemeyeceğim bir hata şu anda. Ah. Daha kolaj yapacağım. Post- saçımın haline bakın. Ben bittim yani <laughs> artık. Ben bunu böyle bırakırsam B A alırım. Yarın da çalışırsam A A alırım. Ama eğer yarın bunu yaparsam bu hafta vlog atamam. Ve vlog atmak istiyorum. <laughs> Çok sıkıntı ya. Hiç çizimlerle alakası olmadı. Keşke daha önce maketin üstüne çalışmaya başlasaymışım. Çığlık atacağım artık. Uyuyacağım ben. Hi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Vlog mu?
Aynen.
Çıkabilir miyim vlogda?
Tabii ki gel.
Ee, şimdi çıkıyoruz.
Tamam.
Seninki çok güzel oldu ama. Benimki bok.
Yok be kanka ya. <laughs> Yok. Harbiden şu an tam ağlarken geldin yani.
Gerçekten mi?
Vallahi. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda videoyu editliyorum ve ben gece yorgunluktan herhangi bir bitiş kaydetmemişim. Oradan sonra eve geçtim, uyudum ve şu anda videoyu editledikten sonra tekrardan okula geçip devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine çok yoğun bir haftaydı ve jüriler bitmiyor. Maalesef çok yorgunum. Yine de bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Bye.